Erzurum'dan gelecek görüntüler efendim. İki pişkin hırsız göreceksiniz. Kapısını kırarak girdikleri ecza deposunu talan etti o hırsızlar. Para edecek ne varsa aslında çantalarına dolduran iki hırsızın ilaçlar konusundaki ilgi alanları aslında biraz farklıydı. Dikkat çekiciydi. Çok pahalı kanser ilaçlarına dahi dokunmayan ikili sadece performans arttırıcı hapları çaldılar.
Altta depomuz var bizim. Kapıyı kırarak girmişler içeriye.
Kapısını kırıp girdikleri eczanenin deposunu işte böyle soydular ama hedeflerinde sadece performans arttırıcı ilaçlar vardı.
Bunların dışında cinsel performans arttırıcı ilaçlardan da almışlar. Bunlar artık kendileri mi kullanacak, arkadaşlar için mi aldılar bilemiyorum.
Yakutiye'de eczacılık yapan Ömer Alemdar, yirmi beş Kasım sabahı iş yerine geldiğinde kapıların kırık olduğunu gördü. İlk etapta ne olduğunu anlamayan Alemdar, depoya indiğinde gördüğü manzara karşısında şok oldu. Depo dağılmış, çok sayıda ilacı çalınmıştı. Acı gerçeği ise güvenlik kamerasına bakınca gördü.
Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca sağa sola iyice arayıp işlerine yaradıklarını düşündüğü şeyleri almışlar.
Ömer Alemdar izlediği görüntülerde kapıyı kırıp direkt depoya giden iki şüphelinin çantalarla ve poşetlerle doldurdukları ilaçları çaldığını gördü. Durumu hemen polise bildirdi.
Kremler, şampuanlar, bir takım ilaçlar, bunları götürmüşler. Bir bayan kol saati falan vardı. Birkaç hatıra eşyamız vardı, onları da almışlar.
Depoda inceleme yapan polis, hırsızların para edecek şeylerin dışında ilaç olarak sadece performans artırıcı hapları çaldığını belirledi.
Bunların dışında cinsel performans arttırıcı ilaçlardan da almışlar. Bunlar artık kendileri mi kullanacak, arkadaşlar için mi aldılar bilemiyorum.
İş yeri dahil toplam otuz iki kameradan yüz iki saatlik güvenlik kamerası görüntüsünü inceleyen polis, şüphelilerin hırsızlık suçundan çok sayıda kaydı bulunan Şahin D ve Cihangir B olduğunu tespit etti. İkiliyi bir hafta arayla saklandıkları iki ayrı evde yakalayıp gözaltına aldılar. İfadeleri alınan şüphelilerin son yirmi gün içerisinde dört ayrı hırsızlık olayına daha karıştıkları saptandı. İki hırsız çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.